Part 4'ü ve yüzümün haline bakar mısınız? Ben böyle arka arkaya hemen çekiyorum zaten arkadaşlar.
Bir eksikliği olan sizsiniz. Crumble'ın kek olduğunu bile bilmiyorsunuz. Crumble'ın kek olduğunu bile bilmiyorsunuz.
Hayır.
Hangi tatlı sınıfında olduğunu bile iddia edemiyorsunuz. O yüzden bence bu çok
Düşme. Tablet düşme. Ay ben tableti o kadar tuttum ki tablet şu an ne halde yani.
Nedir bu tatlı olduğunu cevabını alamadım. Bence siz başarılar diliyorum ama yemek çok başarılı Ve oradan devam edelim ama sofrada bir başarınızı göremedik.
Arkası falan filan. Bu videodan sonra hemen tabletimi sileceğim.
Keşke görseydik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ve böyle birkaç dakika bekliyoruz.
Yani o zaman emek 1 verip 5 vermesi gerekiyor.
He. Sonra?
Şimdi arkadaşlar
Eksikliğini kabul etmedi ama o kendisi.
Kanlı
Hemen unutuyorsunuz ya.
böyle.
Hemen unutuyorsunuz.
etinizi
Bakın kanlı eti olabilir.
ah.
Yani şuna şuna puan vermezsin. İki ürün beğendiniz ya.
Bakın kendisi yiyor mu anlamadım.
Hiç beğenmedim. Emeğe 4 verdiniz.
Az önce bir sürü vardı
Emeğine 4 verdim.
Bana diyorsun ki iki ürünü beğendim.
şuralarda bakın.
Yine 4 veriyorum diyorsun.
Yoksa ben mi çok sürmedim onu anlamadım yani arkadaşlar.
Emeğine 4 verdim. Öyle takdir ettim. Öyle verdim.
Bu kadar kaldı bu arada.
Bilendim ben.
Ben de iki ürünümü beğendim. Yine 4 verdim.
Bilendim ben.
Ay anamı.
Yani emek için
Yani diyor ki burada ama şimdi haklı.
Ama en azından
Diyor ki şimdi o burada hiçbir yemeği beğenmedim diyor. Ben de beğendiğim yemek var. O zaman artı bir puan daha fazla verdim.
Zuhal Hanımcığım şöyle bir şey var. Ben ona karşı inisiyatif kullandım. Bence şöyle çiğ bir şey geldi önüme.
Sanki bana
Kanlı et filmini izledik
Peki. Evet.
selam geliyor ya.
geldiğimizde. Evet.
Yaptık o espriyi, güldük, geçtik.
Yeter. Bunu sür sür bitmiyor arkadaşlar.
Tamam. Evet.
Kesin siz de sıkılmışsınızdır.
Peki. Devam ediyoruz. Son puan da Mehmet Ali'den gelecek Hazal'a.
Şöyle tek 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 parmaklarıma.
3, 4 öyle geliyor. Bakalım bu.
Evet. Mehmet Ali senin de böyle bir puanını duyalım.
Benim Hazal'a puanım 5. Evet. Şöyle burada tek sizi rakip olarak görüyorum. Açık ve net.
Ben de bunu izlemeyi seviyorum arkadaşlar yani.
Hiçbir şeye de katılmıyorum.
Yani şimdi televizyon hakkında konuşmayalım.
Sorunuzu beğendim. Ufak tefek belki daha fazla blend edilebilirdi. Tatlınızı çok beğendim.
Şimdi çıkartıyorum ya.
Bence en iyi tatlardan en iyi tatlının tatlı da olabilir.
Kirlenirse kirlensin. Valla yıkarım yani.
Kendimi pas geçiyorum.
Çünkü daha çok kirlenecek durdukça.
Onun dışında et fazla pişmişti.
Arkadaşlar şimdi avucumun içine de biraz süreceğim.
Etin pişmesinde kesinlikle bir problem yok.
Yani arkadaşlar.
Onu ya, bak buralarına sürtmüşüm.
Onlar değil ki. Islak o. Su geldi.
Ama da sürtemez.
Ya ben ne diyorsun ya? Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika. Part 5 gelecek.